Sofraya küsmüş bir çocuk gibiydim. Bir sözün yeterdi, dönerdim geriye. Ama sen razı mısın aç bırakma, ben sustum. Sen hak ettin dedin diye. Değersiz hissettiğim her yerden çekildim. Yalanın gölgesinde kalmadım, silindim. Kaybım maldan olsun dedim, mülk Allah'ındır. Ama insanlık paylaşılamıyor artık. Konuşan diller haddini aşıyor. Alttan alsan dert, almasan yanıyor. Elimi kesiyor sıktığım eller. Selam versen de vermesen sancıyor. Bilmiyorum anlatabildim mi? Kalbim hala aynı yerde mi? Belki duydun ama anlamadım. Benim sessizliğim en yüksek çığlıktı. Bilmiyorum anlatabildim mi? Kalbim hala aynı yerde mi? Belki girdin ama anlamadım. Benim sessizliğim en yüksek çığlıktı. İşine gelince övüyorsun, İşine gelmeyince kötülüyorsun. Menfaat dönüyor dünyanın dili. Yüzler gülüyor, kalplerin fişi çekilmiş. Ben yara bandıydım, işi bitince çöpe atıldım. Kırmamayı seçtim, o yüzden kırım. Beni kandırdın sanma, ben izin verdim. Çünkü güvenmek istedim, yine ezildim. İnsanlar sevdiklerini terk etmez, kullandıklarını eder, farkı öğren. Bir daha bu kadar saf olmam. Umarım başka hayatta kalbimi kullanmazlar, kullanmazlar. Bilmiyorum anlatabildim mi? Artık sesim yankı değil mi? Köprüyü geçene kadar ayı ya dayı demem. Menfaat uğruna susmam, ben değişmem. Bilmiyorum anlatabildim mi? Artık sesim yankı değil mi? Köprüyü geçene kadar ayı ya dayı demem. Menfaat uğruna susmam, ben değişmem. Kalabalığa karışmam, yürümem onlarla. Kendi yolum var dikenli ama bana ait. Duyum sağlamak arzusu yok içimde. Çünkü ben doğruyu seviyorum, işine gelmese bile. Elimi uzattım, kılıcını çektim. Sana zarar gelmezdi, bunu en iyi sen bildin. Evren dedi ki bak bir kez daha gösteriyorum. Ben yine inanmak istedim, saf kalbimle yanıyorum. Bilmiyorum anlatabildim mi? Belki de duymadın sesimi. Herkes sağ olsun, ben selam. Bu kalp yoruldu ama hala merhamet. Bilmiyorum anlatabildim mi? Bilmiyorum anlatabildim mi? Anlatabildim mi? Anlatabildim mi? Bilmiyorum anlatabildim mi? Anlatabildim mi? Bilmiyorum anlatabildim mi? Bilmiyorum anlatabildim mi? Anlatabildim mi?